Merhaba, bugün elimizdeki mantar üretim rehberine şöyle bir yakından bakıyoruz.
Evet, oldukça detaylı bir kaynak.
Aynen. Yani bu rehber mantar işinin hem teorisini hem de pratik taraflarını anlatıyor. Amacımız da aslında sizin için hani bu konuya ilgi duyan ya da bilgisini tazelemek isteyenler için en can alıcı noktaları, belki biraz da şaşırtıcı detayları çıkarmak.
Hı hı.
Çünkü dışarıdan bakınca sanki basit bir tarım işi gibi.
Ama değil, değil. İşin içine girince ne kadar hassas dengeler olduğunu görüyorsunuz. Rehber de zaten buna odaklanmış, yani pratik bilgiye. Küçük detaylar var ki başarıyı onlar getiriyor.
Kesinlikle. Bilmek yetmiyor, uygulamak lazım.
Tam olarak öyle.
Şimdi beni ilk çarpan nokta mantarların suyu nasıl kullandığı oldu. Genelde şey düşünürüz ya, hani bitki gibi havadaki nemi çeker.
Evet, yaygın kanı o yönde.
Ama öyle değilmiş. Rehber diyor ki mantar suyunu direkt komposttan, yani içinde büyüdüğü ortamdan alıyor.
Doğru.
Havadaki nemin görevi daha çok kompostun ve mantarın kurumasını engellemek. Bu bile farklıymış yani.
Kesinlikle. Zaten o yüzden kompost hazırlığı işin hani kalbi resmen. Maliyetin de neredeyse yarısı oraya gidiyor, %40-50 civarı.
Oo, bayağı yüksekmiş.
Tabii. Hele o kültür mantarı Agaricus için faz 1, faz 2 dediğimiz fermantasyonlu, pastörizasyonlu falan bayağı meşakkatli bir süreç. İstiridye mantarı biraz daha basit, samanla, talaşla falan oluyor ama.
Ama yine de dikkat istiyor.
Elbette. Her ikisinde de ham madde kalitesi, işte o CN oranı, pH, nem bunlar kritik. Şöyle düşünün, yağmurda kalmış, küflenmiş bir samanla başlarsanız bütün emek boşa gidebilir.
Anladım. Peki, kompost tamam diyelim. Sonra kuluçka dönemi var. Miselyumun sardığı dönem. Burada da bir tuhaflık var. Yüksek karbondioksit CO2 ihtiyacı.
Evet, evet. Hem de ne yüksek. Agaricus için 10.000 ppm'lere, Pleurotus için 6.000 ppm'lere kadar çıkıyor. Normal havada bu kadar CO2 olsa duramayız.
İnanılmaz. Neden peki?
Bu yüksek CO2, miselyumun mantar oluşturmasını yani meyre vermesini baskılıyor. Diyor ki sen şimdi yayıl, kompostu sar.
Anladım. Vejetatif kalmasını sağlıyor yani.
Aynen. Eğer CO2 düşerse o aşamada erken pinlenme yani mantar oluşumu başlar ki bunu istemeyiz.
Bir de sarı su diye bir şeyden bahsediyor rehber.
Evet, o kuluçkanın sonuna doğru miselyumun bıraktığı metabolik atıklar. Ben olgunlaştım, hazırım demesi gibi bir şey.
Kompostun içi de zaten o dönemde ortamdan biraz daha sıcaktır, aktif çalıştığını gösterir.
Tohumluk kalitesi de önemli tabii.
Olmaz mı? Spon dediğimiz o miselyumlu materyal eğer bozuksa, yani dejenere olmuşsa geçmiş olsun, verim alamazsınız.
Gelelim en ilginç yere bence. Mantarları nasıl doğurtuyoruz, yani pin tetikleme.
İşte orası tam bir şey, şoklama anı.
Şoklama, evet. Rehber resmen bunu öneriyor. Koşulları aniden değiştirin diyor.
Aynen öyle. CO2'yi hızla düşürüyorsun, sıcaklığı tak diye 4-5 derece oynatıyorsun, yukarı veya aşağı türe göre değişir.
Ve nemi artırıyorsun.
Evet, bu ani değişim miselyuma tamam artık mantar yap sinyalini veriyor. Bütün pinler, o minik mantar başları aynı anda fışkırıyor.
Vay canına. Ama bir de öncü pinler varmış, onları toplamak gerekebiliyormuş.
Evet, Agaricus'ta bazen oluyor. Çok erken çıkan birkaç tanesi diğerlerini baskılayabiliyor, onları almak iyi oluyor. Pinler çırasına hem çok fazla pin çıkmasın diye kontrol altında almak için hem de çıkanlar daha iyi gelişsin diye.
Neden peki?
İnce bir ayar yani.
Gerçekten çok hassas. Başka neler etkiliyor kaliteyi? Mesela CO2'nin şekli etkisi.
Tabii yüksek CO2'de mantarın sapı uzar, şapkası küçük kalır. İstenmeyen bir durum. Bir de o ani nem, sıcaklık değişimi. Eğer dikkat edilmezse mantarın şapkasında çiğlenme dediğimiz su damlacıkları oluşur.
Bu da lekelere yol açıyor galiba.
Aynen, Pseudomonas bakterisi gibi fırsatçılar hemen orada leke yapıyor. Bir de havalandırma meselesi var. Sensörler normal dese bile eğer hava içeride iyi dolaşmıyorsa mantarın kendi etrafında biriken mikro iklimdeki CO2 bile sorun yaratır.
İnanılmaz detaylar var gerçekten. Peki, işin ekonomik tarafı nasıl? Karlı bir iş mi bu?
Şöyle diyelim, birim alandan evet buğdaya falan göre 10-15 kat fazla ürün alıyorsun ama ilk yatırım maliyeti yüksek. O yalıtımlı sandviç panel odalar, hassas klimalar, otomasyon, bunlar ciddi para. Rehberdeki 2025 fizibilitesine bakarsak 100 metrekarelik bir oda bile neredeyse 1 milyon TL'yi bulabiliyor.
Oo.
Sonra kompost, elektrik, işçilik gibi giderler de var tabii. 2 aylık döngü sonunda elde edeceğin kar tamamen o anki piyasa fiyatına bağlı. Çok değişken olabiliyor. Yani yüksek teknoloji ve çok dikkatli bir işletme yönetimi şart.
Anlaşıldı. Yani mantar yetiştiriciliği gerçekten bir bilim dalı gibi, laboratuvar gibi çalışmak gerekiyor.
Kesinlikle bilgi, dikkat, tecrübe hepsi bir arada olmalı.
En ufak bir ihmal bütün ürünü götürebilir.
Bu rehber de işte tüm bu kritik adımları detaylarıyla veriyor anladığım kadarıyla.
Evet, teoriyi pratiğe dökmek ve zamanla o tecrübeyi kazanmak, başarının anahtarı bu.
Çok teşekkürler bu derinlemesine bakış için. O zaman dinleyicilerimize ve size de bir düşünme sorusu bırakalım mı?
Olur, tabii.
Şimdi gördük, kontrollü ortamda mantarlar sıcaklık şokuna, CO2 değişimine falan ne kadar hassas. Peki acaba bu durum, yani iklim değişikliğiyle birlikte doğada kontrolsüz koşullarda yaşayan yabani mantarları nasıl etkiliyor olabilir? Onların üreme döngüleri, popülasyonları, bu da apayrı bir konu aslında.
Çok yerinde bir soru. Üzerine düşünmeye değer gerçekten.